Dostlarım bu iki tane Arap aldık. Şimdi Özkan abi dedi ki bunlar 10.000 TL'lik kuşmuş. Ben bunları mezada çıkartacağım. Tabii ki çok uçuk fiyata değil. Eğer fiyatı gelirse bırakacağız. Kaldığı yerden tabii taban fiyatı olacak. Yalnız kuşlar çok üst düzey kuşlar. O yüzden sağ ol abi, böyle bize destek olacak ki böyle fiyata vermiyor normalde. Yani bana da dedi ama sağ olsun beni kırmadı. Bir de iki tane daha güzel güzel güvercin getirecek.
Evet.
Onlar da mezada çıkartacağız.
Şimdi bu da diğer kardeşi. Bunlar Konya'nın meşhur kuşları. Okkıran Arapları, Aptal Arapları dediğimiz. Beni izleyenler bilir az buçuk. Ben Feleksiz'de ve bu kuşların üstüne çok yoğunlaştım. Hatta Konya Çumra'da il başkanı vardır. Halil İbrahim MHP. Onun kuşlarında aynı kanaldır bunlar. Yani ben Okkıranların orijinal saflarını bulmak için çok çabaladım. Aynı Feleksiz gibi. Halil İbrahim abi de rahatlıkla yani arayıp bir fiyat alabilirler.
Yeah.
Yani değerli kuş bunlar. Emeğine sağlık. Çok güzel kuşları var onun da. Biz de işte bu fazla kaç tane? 4-5 tane yavru alabildik. Uçurdum arkadaşlar. Güzel. Hatta bir tanesi benim kümesle bunların kardeşi. Hasan onun kaç altı bunların? Bendeki üstü. Çatıdaki.
Bunlar bir altı abi.
Bu bir altı mı? Çatıda uçuruyorum. Şu an son 4'te miydi? 5'te miydi o kuş?
Son üçte.
Son 3'te. Oradan da izleyebilirsiniz. Meziyetli kuş, kaliteli kuşlar. Yani hayırlı olsun diyelim alanlara.
Yeah. Yeah.
Evet.
Bu fiyata da mezatta çıkacak fiyata çıkıp bulamazlar değil mi abi yani?
Ya bizden gelse alamaz abi.
Yeah.
Kesinlikle alamaz.
Herhalde bir daha ben de alamayacağım dostum. Bu bir kerelik olacak bu şeye. Sağ olsun destek olacak.
Şimdi hani bu yani bir benzetme gibi şey yapmayalım.
Şunu koyayım da elimde çok.
Messi de futbolcu, aynı takımda oynuyor. Messi 10 trilyon, öbür futbolcu 1 trilyon.
Yeah.
Kuş da böyle yani abi. İyisini bulmak çok zor.
Bir dakika. Sağ olsun.
Emek veriyoruz. Uçurunca belli olur abi ki her yani çok konuşuyoruz ama ne olursa olsun kuş havada, balık tavada abi.
Evet, o doğru bir laf.
Benim en büyük düşüncelerimden bir tanesi yani kuşu bilerek alın, bildiğiniz kişiden alın, uçurup izleyip öyle alın. Daha bence daha güzel oluyor. En azından hani beni takip etme şansınız var. Uçurduğum kuşları çekip atıyorum. Görmüş olursunuz arkadaşlar. Kuş havada, balık tavada.
Evet.
Hayırlı olsun. Allah bol kazanç versin.
Sağ ol abi, teşekkür ediyorum. Şöyle bir de bozkirli verdi. Yalnız bunun kıçında yumurtası var. Yani yumurtlamak üzere değil mi bu? Yeah. Çok sağ ol abi. Bunlar da dostlar güzel kuşlar. Ye çıkartacağız. İnşallah bir alan olursa ye besler, uçurur. Çok sağ ol abi. Sana da teşekkür ediyorum bro desteğiniz için.